Merhaba, bugün KobiERP yazılımında yer alan işlemler içerisindeki toptan satış iade irsaliyesi ve perakende satış iade irsaliyesi alanlarını anlatacağım. Bunun için işlemler menüsünden irsaliye ve satış irsaliyesi seçilir. Karşımıza satış irsaliyesi arama ekranımız geldi. Bu kısımda çeşitli arama kriterlerine göre filtreleme işlemi yapılarak istenen satış irsaliyesine ulaşılabilir. İrsaliye mal alış ve satışlarında, malı sevk ederken stok çıkışları veya yolda sevk esnasında meydana gelecek hasarları tam tespit için ve mali konum açısından yolda ne tür mal taşındığını ve ne kadar mal çıkışı yapıldığını belgelemek üzere düzenlenen bir evrak türüdür. Alt alana bakacak olursak, konsinye mal çıkışı irsaliyesi, ön satış irsaliyesi, perakende satış iade irsaliyesi, perakende satış irsaliyesi, toptan satış iade irsaliyesi ve toptan satış irsaliyesi olmak üzere belge türlerimiz mevcuttur. Ekle butonuna tıklanarak mevcut olan eklenecek belge türü seçildikten sonra ekleme işlemi gerçekleştirilir. Düzelt butonuna tıklayarak mevcut olan satış irsaliyesi üzerinde düzeltme işlemi yapılır. İncele butonuyla satış irsaliyesini sadece incelemeye izin verir. Herhangi bir değişiklik işlemi yapılamaz. Sil butonuna tıklanarak eğer onaysız bir satış irsaliyesi ise silme işlemi yapılır. Eğer onaylıysa da onay iptal işlemi yapılarak satış irsaliyesi silinebilir. Kopyala butonuna tıklayarak satış irsaliyemizi kopyalama işlemini gerçekleştirebiliriz. Mevcut olan bir satış irsaliyesini faturalamak istiyorsak satış irsaliyesi seçilerek faturalama işlemi yapılır. Alt alandan eklenecek belge türümüzü toptan satış iade irsaliyesi olarak belirledikten sonra ekle butonuna tıklayalım. Toptan satış iade irsaliyesi ekranımız karşımıza geldi. İşlem numaramız otomatik olarak gelmiş oldu. Belge numarası karşı taraftan gelir. Şu şekilde olduğunu düşünerek belge numaramızı girelim. Cariyi bu kısımdan belirleyelim. Depomuz Eskişehir Merkez Deposu, sevk adresimiz fatura adresi, işlem şubemiz Eskişehir Merkez Şubesi, belge tarihimiz ise bugün tarihli. Kaydet diyerek toptan satış iade irsaliyemizin kaydını tamamlayalım. Stok kodu alanından iade için işlem yapılan ürünleri seçelim. Miktar alanından miktarlarımızı güncelleyelim. Eğer herhangi bir ikinci birimi varsa bu kısımdan da değişiklik işlemi yapabilirdik. Stoklarımızın kontrolünü sağlayıp miktar bilgilerimizi de değiştirdikten sonra onayla butonuna tıklayarak toptan satış iade irsaliyemizi onaylayalım. Eğer istenirse mevcut olan satırların silme işlemi gerçekleştirilebilir. Yazdırma işlemi yazıcı, ekran, grafik ve kullanıcı tanımlı olarak gerçekleştirilir. K D V tevkifatı uygulanmak istiyorsa bu kısımdan uygulanabilir. Eğer bu satış iade irsaliyesi için herhangi bir sipariş varsa gösterilerek aktarma işlemi yapılabilir. Detay bilgi alanından toptan satış iade irsaliyemizin detayına ulaşmış oluruz.
İstenirse bu irsaliye için ek not ekleme işlemi de yapılabilir. Sağ alt alana bakacak olursak ara toplam ve genel toplam bilgilerimizin tutarları da bu kısımda görüntülendi. Şimdi geri dön diyelim. Oluşturmuş olduğumuz bugün tarihli toptan satış iade irsaliyemiz arama ekranına geldi. Toptan satış iade irsaliyesi toptan satış sonrası iade edilen ürünler için kesilen irsaliyedir. Şimdi perakende satış iade irsaliyesi alanına geçelim. Bu kısımdan eklenecek belge türünden perakende satış iade irsaliyesini seçtikten sonra ekle butonuna tıklayalım. İşlem numaramız otomatik olarak geldi. Belge numaramızı ise karşı taraftan geldiği için bu şekilde belirtelim. Cari kodu alanından hangi müşteriden iade işlemi alınıyorsa o carinin seçim işlemi yapılmalıdır. Müşteriler alanından belediye şirket müşteri firmamızı seçelim. Depo, sevk adresi, işlem şubesi ve belge tarihini de kontrol ettikten sonra kaydet diyerek perakende satış iade irsaliyemizin kaydını tamamlayalım. Alt alana geçecek olursak perakende satış sonrasında yapılan ürünlerin iadesi için mevcut olan ürünlerin seçim işlemi yapılır. Bu kısımda grubumuzu seçelim. Satış iadede bulunan stoklarımızın seçim işlemini yapalım. İstersek miktar alanından miktarlarımızı da bu şekilde değiştirebiliriz. Şimdi stoklarımızı ve miktar bilgilerini de girdikten sonra onayla butonuna tıklayalım. Bu şekilde onay işlemimiz gerçekleştirildi. İstenirse mevcut olan bir satır silinebilir veya yazıcı, ekran, grafik, kullanıcı tanımlı olarak yazdırma işlemi yapılabilir. K D V tevkifatı uygulanmak istiyorsa bu kısımdan uygulanabilir. Bu irsaliye için mevcut olan bir sipariş varsa o sipariş gösterilerek irsaliyenin içerisine aktarılabilir. Detay bilgi alanından ise perakende satış iade irsaliyemizin detay bilgilerini görüntülüyoruz. Ek notlar alanından istenirse perakende satış iade irsaliyesine ek not ekleme işlemi yapılabilir. Sağ alana bakacak olursak bu kısımda ara toplam ve genel toplamlarımızın tutarlarını da görüntülüyoruz. Geri dön diyelim. Oluşturmuş olduğumuz toptan satış iade ve perakende satış iade irsaliyeleri bu alanda görüntülendi. Kısaca özetlemek gerekirse toptan satış iade irsaliyelerinde yapmış olduğumuz toptan satışların iadelerini aldığımız irsaliye türüdür. Perakende satış iade irsaliyesi ise yapmış olduğumuz perakende satışlar sonrasında yapılan iade işlemleri için mevcut olan irsaliye türüdür. KobiERP yazılımımızda yer alan perakende satış iade ve toptan satış iade irsaliyeleri alanları genel olarak bu şekildeydi.